Senin ağzına. <laughs>
Gösterme ya, gerek yok.
Of. Bak şimdi vuracağım.
Bir tane daha var. Bir tane daha var lan önünde.
Selamünaleyküm birader, ben gel.
Hadi bir daha çık. Benim kocaman crosshair'ımın içine bir gir bakayım hele bir.
<laughs> Aha mid.
Hele bir şu crosshair'ımın içine bir girsin hele bir hele bir.
Hay Zeus.
Oğlum vurmayın şu adamları ya. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Yetişmedi bombada. <laughs>
Şu İsrail'i oyun kazandırıyorum ya.
Oynama oynama bence.
Oynamıyorum abi daha. Atmazsanız oynamam. Bu son ikazım. Aha oylamayı da başlatıyorum. Atmazsanız harbi oynamam. Oyuncu at. Aha
Başlatacağım mı? Bastım ben.
Suka yiban. Şu adamı atmıyorsunuz öyle mi? Tamam. Şu adamı atmıyorsunuz.
Ama bunu bana atmayan İsraillidir.
Tamam. Bu saatten sonra atsanız da hiçbir şey yapmayacağım lan. Zemini de hazırladım bak. Bak bu saatten sonra isterseniz atın, tamam mı?
Kanka kursana bombayı.
Ben oynamıyorum daha, ne haliniz varsa görün.
Mor.
Zeus'ta sizden çok kill aldım lan.
Aferin.
Al.
Oha zıplay. Oğlum bu adam hile ha.
Kursana.
O arkadan konuşan salağa söyle çok konuşmasın. <laughs> Ya bu ne Emre abi ya? Ya yeter artık Allah aşkına ya. Ya yeter Allah aşkına yeter.
Oğlum MP9 var. <laughs> Tünel geliyor bence.
Gördüm onu.
Hepsini vuracağım buradan. Diğeri gelmedi ya köpek. Ha geldi. Oradan gelip yine biri Zeus gelse var ya.
Olacak zaten. Aha aha.
<laughs> Geliyor, mid geçti bir sürü. Aha.
Site. <laughs> İşte bu. Aha gördüm. <laughs>
Koşma sakın koşma.
Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Ya.
Senin ağzına. O AWP'yi vermeyeceğim ki. <laughs> Ya o geçtikten sonra AWP'yi atıyorum. Ben şimdi M7 ile long'tan bir vururum. Biliyorum fena vuruyorum öyle. Bakıyor. Attım bombayı. Yedi o. Bomba ağzında patladı. Ninja defuse.
No time, no time.
Aa, no time bro. <laughs> Emre abi.
<laughs> 13 kilim zaten Zeus'la biliyor musun? Mavi. 3 tanesini de öyle vurdum işte. 13 kill Zeus.
Oynama başlatsana.
Kanka yanlış adamı vurdun ya.
<laughs> Delirdim.
Ömer. Oğlum vuramıyorsun vuramıyorsun lan. Şş, olmadı, yapamıyorsun.
Ömer banlandı.
Beni bile vuramıyorsun geri zekalı.
<laughs> Son saniyede delirdim.
Yalnız maviyi gördün mü? Beni bile vuramadı. At gitsin ha. <laughs> At at at. Oyunu böyle kaybediliyor.
Yaşar. Yaşar gitti. Son saniye moralim düzeldi.
<laughs> Aha. İşte bu. Lan oğlum böyle bir ölüş mü var?
Ha.
İşte bu ya.
Helal lan.
İşte bu ya.
Drop varsa yalarım.
Atarım.
Eyvallah canım. Bu ne? Eyvallah kanka.
Drop. <laughs> Nova attım adama. Galiba A geldi biliyor musunuz?
Eyvallah eyvallah. Arabadaydı en son.
Ben ona bıçak atar mıyım?
Attım bile.
Hamsik lan o. Hamsiko.
Vurma. Blue, don't shut. Don't shut, don't shut.
Ya.
Senin kafanın... Gel gel. Gel buraya gel. <laughs>
<laughs> Bıçak. Bıç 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 bıç.
İşte bu. İşte bu. Ha uşak mid geliyor Zeus.
Oğlum Hamsik'i vurmayın bak.
Köfte yaptım. Köfte merhaba. Peki ben kapı arkası mıyım kanka?
Atamadın galiba.
<laughs> Atamadım da.
Gitti gitti gitti. Koş koş koş.
Reis biraz sinirli gibisin ya. Şş. Reis.
<laughs>
Şş.
Go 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 go.
Pistolle vursana şimdi kafadan bir tane. Geliyor geliyor. Aha cızbız.
Cızbız. Köfte geldi. Köfte. <laughs> İşte bu. <laughs> Günün köftesi. <laughs> Zıplayarak pompa. <laughs>
Sevlemeye gidiyor.
Son round.
Eyvah amına koyayım.
<laughs> Oğlum bu nasıl ölüş lan?
Wie rede ich nochmal? Hello guys, how are you?
Hello team.
Hello.
Oh, what are you doing man?
Oh, WBS.
How old are you bro? Oh, where are you from man? Where are you from?
Oh, where I'm from?
Yeah.
Pakistan.
Ah, I'm from Tajikistan.
Oh, super.
Super, super nice.
Oh, Assalamu alaikum.
Sorry, sorry.
Oh my god, oh my god.
Lan bu kim?
Oh my god. Oh my god. Ne oluyor lan? Gittim tek atıyorum.
Bir şey olmadı. Hayır, oraya attım. Geldim.
Ya.
Bir tane daha var, pardon.
Bütün eğlencem mahvoldu.
Ya 40 yılın başı adam vuruyorum ya.
Bütün eğlencem mahvoldu.
Tamam, bir tane daha var. Helal.
We are play Valorant 2 bro.
Oh, salam alaikum.
What's your rank?
Hey, why you say yourself?
Lan şş, bana bak. Alo. Küfür etme bir daha çarparım ağzına ha.
Küfür etme lan.
Hey, hey.
Oh şş, bak.
Flash. Helal Merviş.
Ya pus orada durmuş ya.
Helal Merviş.
Just because of you.
Kerem flash atıyorum.
Abi bunların rankları çok düşük.
Kerem'e bak.
Bunların rankları çok düşük.
Helal Kerem. Bomba kuruyorum, koru.
Bunların rankları çok düşük.
Bombayı yerleştiriyorum.
Bunların rankları çok düşük.
Aa, ikisi de orada shortta. Bir bomba.
Sen at, bir tane de ben atayım.
Aa.
Ay rezil.
Aldın aldın. Al işte yine ben de o yüzden.
Git imkansız vur onu vur ama.
Ace atacaksın ace.
Öyle mi? Ace uğruna.
Helal.
Helal be.
Oh, very nice.
Do you know SKT?
No, what is Sekate?
Bomba benim, bomba benim.
SKT Savaşçı Kılıç Timi. İşte bu. Körüm.
Merve burada Merve.
Öldü.
Nereden?
Adamı vurdum.
Allah kahretsin.
Aa bu da değilmiş lan.
Mid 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 mid. Yardım edin, mid iki tane. Onunu avradını.
Helal.
Hadi girelim.
Bir mid daha var, bir mid daha var.
Ben girmem. Allah ben girmem.
Onu da vurdum. Bu da benim ağzıma.
<laughs>
Seni ben anlatacağım ki.
Geldi. Ya yuh ya.
Hiç kıpırdamadım abi.
Pompalıyla mı vurdu seni?
Aa!
Hayda. Tabancayla vuracağız hepsini. Şerif.
Hadi önden git. Ya ağzıma
Ana.
Bu da şey. Böyle bir şey yok şu an.
Pink. Sol altta bir defa daha Afro takım arkadaşına saldırdı yazarsa yemin ederim çarpacağım.
Manyaksın lan.
Ananı. Neyse, yeminimi sonraki round için kullanıyorum. Sıkamadım oğlum ya. 2000'den Zeus sıkaladım az önce ya.
Al al. Al al.
Var mı Zeus'un? Aha. Ananın.
Salak yedi.
Allah seni kahretmesin.
Çarpıldın mı peki? Öldün mü?
Ay.
Yok ya, ölmedim. Bir gittim geldim.